Diyelim ki hayatında unutmak istediğin bir kişi ya da olay var. Öncelikle şu kuralı bil. Beyin önemsenmeyeni unutuyor, unutulmaya çalışanı önemsiyor. Peki beyin burada önemseme işini neye göre yapıyor derseniz öncelikle şöyle diyor. Bu durumdan kaynaklı olarak hissettiğin duygular, aklına gelen düşünceler günlük hayatını, rutin akışını ne kadar etkiliyor? Eğer etkilemiyorsa beyin diyor ki önemsiz diyor, unutabilirsin. Ama bakıyor o olaydan kaynaklı aklına gelen düşünceler ve duygular günlük hayatını, yapman gerekenleri çok engelliyor. Beyin diyor ki diyor, bunu unutma diyor. Demek ki bir sıkıntı var diyor. Yani siz eğer bir olayı unutmak istiyorsanız o olayın sizde oluşturduğu düşünce ve duyguya rağmen hayatınızı devam ettirmelisiniz ki beyin bu durumu unutabilsin.